Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 4. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi kapsamında 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu sorular sayesinde sizler de sınavlardan daha güzel ve yüksek notlar alabilirsiniz. Kanalımızda oynatma listesinden başka yazılı videolarına da ulaşabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. 1. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız. 1. Peygamberimizin babasının adı nedir? A. Mahmud, B. Hasan, C. Abdullah, D. Ömer. Evet, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem babasının adı nedir? A. Mahmud, B. Hasan, C. Abdullah, D. Ömer. Sizce cevap nedir değerli arkadaşlar? Burada cevabımız C şıkkı olacak değerli arkadaşlar, Abdullah. İkinci soru. Peygamberimizin ilk eşinin ismi. Peygamberimizin ilk eşinin ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hatice, B. Mariye, C. Ayşe, D. Fatma. Evet, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ilk eşinin ismi hangisidir? Hatice, Mariye, Ayşe, Fatma. Burada cevabımız ne olacak değerli arkadaşlar? Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi aile içindeki iyi ilişkilerin bozulmasına neden olur? Neden olur? A. Sevgi, B. Kıskançlık, C. Saygı, D. Yardımlaşma. Aşağıdakilerden hangisi aile içindeki iyi ilişkilerin bozulmasına neden olur? Evet değerli arkadaşlar. A. Sevgi, B. Kıskançlık, C. Saygı, D. Yardımlaşma. Cevabımız ne olacak? Tabii ki de kıskançlık olacak. Kıskançlık aile içindeki ilişkilerin bozulmasına sebep olur. 4. Aşağıdakilerden hangisi İslam'dan önceki Arap Yarımadası'nın özelliklerinden biri değildir? Değildir. A. Kadınlara değer verilirdi. B. İçki kumar yaygındı. C. Putlara tapılırdı. D. Savaşlar yapılırdı. Evet, hangisi İslam'dan önceki Arap Yarımadası'nın özelliklerinden biri değildir değerli arkadaşlar? Tabii ki de cevabımız A şıkkı olacak. Kadınlara değer verilmezdi arkadaşlar. Hatta bazı kabilelerde kız çocukları diri diri gömülürdü. Beşinci soru. Peygamberimizin süt annesinin adı. Süt annesinin adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ayşe, B. Halime, C. Hümeyra, D. Fatma. Evet, hangisi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem süt annesidir? Ayşe, Halime, Hümeyra, Fatma.
Tabii ki de burada cevabımız Halime olacak değerli arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi insanlar arasında sevgiyi arttıran davranışlardan biridir? Yani bunlardan hangisi sevgiyi arttırır? A. Küfürleşmek, B. İnatlaşmak, C. Yardımlaşmak, D. Dedikodu yapmak. Evet, hangisi sevgiyi arttırır arkadaşlar? Tabii ki de yardımlaşmak insanlar arasındaki iyi ilişkileri daha da geliştirir. Yedinci soru. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem dedesinin ölümünden sonra bakan amcası aşağıdakilerden hangisidir? Yani Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem dedesi vefat ettikten sonra hangi amcası ona bakmıştır? A. Abbas, B. Zübeyir, C. Ebu Talip, D. Hamza. Evet, burada cevabımız tabii ki de Ebu Talip olacak arkadaşlar. 8. soruya bakalım. Dinimizde akrabalarla iyi ilişkiler kurmaya ve onları ziyaret etmeye ne denir? A. Din, B. Sevgi, C. Saygı, D. Sıla-i Rahim. A. Din, B. Sevgi, C. Saygı, D. Sıla-i Rahim. Evet değerli arkadaşlar, dinimizde akrabalarla iyi ilişkiler kurmaya ve onları ziyaret etmeye sıla-i rahim denir. Doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. 9. soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman doğmuştur? Ne zaman? A. 20 Nisan 571, B. 8 Eylül 650, C. 19 Mayıs 647, D. 15 Haziran 530. Evet, ne zaman doğmuştur Peygamberimiz? Burada cevabımız A şıkkı olacak. 20 Nisan 571. 10. soru. Yukarıda verilen davranışlardan kaç tanesi, buraya dikkat edelim. Evet, kaç tanesi insanlar arasında sevgiyi arttıran davranışlardandır? Şimdi bakalım, beddua etmek insanlar arasındaki sevgiyi arttırır mı? Hayır. Gülümsemek, evet, insanlar arasındaki sevgiyi arttırır mı? Evet. Küfretmek, hayır. Hediyeleşmek, evet. Selamlaşmak, evet. Dedikodu yapmak, hayır. Dolayısıyla burada arkadaşlar 3 ifade insanlar arasındaki sevgiyi arttırır. Cevabımız burada ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olacak, 3 olacak. Sıradaki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dinimizde övülen davranışlardandır? Yani dinimizde uygun olan davranışlardandır. A. Kıskançlık, B. Doğruluk, C. Bencillik, kendini düşünmek, D. İnsanlarla alay etmek.
Evet, hangisi dinimizde övülen davranışlardandır? Tabii ki de doğruluk arkadaşlar. Diğer davranışlar dinimizde uygun görülmez. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi anne babamıza karşı saygı duyduğumuzu gösterir? A. Söylediklerinin tersini yapmak. B. Ev işlerini yaparken onları yalnız bırakmak. C. Bizden istediklerini yapmamak. D. Onlarla saygılı bir şekilde konuşmak. Evet, gayet basit bir soru arkadaşlar. Tabii ki de D şıkkı onlara karşı olan saygımızı, sevgimizi gösterir. Onlarla saygılı bir şekilde konuşmak. 13. Fatiha kelimesi ne anlama gelir? Fatiha. A. Son, sonraki. B. Ses, ahenk. C. Açan, açılış. D. Parça, bölüm. Evet, Fatiha ne anlama gelir değerli arkadaşlar? Açan, açılış anlamlarına gelir. 14. soru. Bu arada şunu da söyleyelim arkadaşlar. Kur'an'ın ilk başında Fatiha suresi olduğu için Fatiha açmak demektir arkadaşlar. Açan, açılış, yani Kur'an'ı açan sure gibi aklımızda tutabiliriz. 14. soru. Mekke'de bulunan Kabe'yi ve kutsal yerleri yılın belirli zamanlarında ziyaret ederek yerine getirilen ibadet hangisidir? A. Namaz, B. Oruç, C. Zekat, D. Hac. Evet, burada cevabımız ne olacak? Mekke'de bulunan Kabe'yi ve kutsal yerleri ziyaret etmek. Evet, cevabımız hac olacak arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı. 15. Besmele'nin anlamı nedir? Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman bunun anlamı ne oluyor değerli arkadaşlar? Soru bize bunu soruyor. A. Ben tanıklık ederim ki Allah birdir. B. Allah'a çok şükür. C. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. D. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Evet, hangisi Besmele'nin anlamıdır? Tabii ki de doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Yani biz Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamış oluyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kardeşlerimizle ilişkilerimizde dikkat etmemiz gereken ilkelerden biridir? A. Başarılarını kıskanmalıyız. B. Kaba, kötü sözlerle konuşmalıyız. C. Sevincini ve üzüntüsünü paylaşmalıyız. D. Eksiğini, başarısızlığını herkese duyurmalıyız. Evet, hangisi kardeşler arasındaki ilişkilerde dikkat edilmesi gereken bir kuraldır arkadaşlar? Sevincini ve üzüntüsünü paylaşmak arkadaşlar. Bunu yaparsak kardeşler arasındaki sevgi, saygı, muhabbet daha da artar.
17. İslam dininin inanç esasları yani imanın şartları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yer almaz. A. Peygamberlere inanmak. B. Namaz kılmak. C. Kitaplara inanmak. D. Meleklere inanmak. Evet, bunlardan hangisi imanın şartları arasında değildir arkadaşlar? Tabii ki de B şıkkı namaz kılmak. Namaz kılmak İslam ibadet esaslarındandır. Yani İslam'ın şartlarındandır. 18. Ben ancak güzel nokta nokta tamamlamak için gönderildim. Hadisinde boş bırakılan yere hangi ifade getirilmelidir? A. Ahlakı, B. Sözleri, C. Düşünceleri, D. İşleri. Evet, Peygamber Efendimiz burada ne demiş olabilir? Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim olacak. 19. Putperestlik, içki, kumar, falcılık gibi kötülüklerin cahilce inanç ve uygulamaların yaygın olmasından dolayı Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem risaleti öncesi döneme ne denilmektedir? Yani İslamiyet'ten önceki döneme, Peygamberimizin peygamberliğinin gelmesinden önceki döneme ne ad verilir? A. Boykot, B. Cahiliye, C. Asr-ı Saadet, D. Fetret. Burada cevap ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de cahiliye olacak, cahiliye olacak değerli arkadaşlar. Evet, sonraki sorumuzla devam edelim. 20. soru. Arkadaşlar zarar verecek olan maddeyi silmek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Evet. 1 sevgi, 2 güven, 3 kin ve nefret, 4 saygı. Bunlardan hangisi arkadaşlığa zarar verir arkadaşlar? Tabii ki de kin ve nefret. Dolayısıyla burada 3 numaralı madde silinebilir. Sıradaki soruya bakalım. Fatiha suresinin okunuşundaki boşluklara aşağıda parantez içinde verilen kelimeleri doğru olacak şekilde yazınız. Evet. Elhamdülillahi nokta nokta alemin. Hangisi gelecek arkadaşlar? Elhamdülillahi Rabbil alemin gelecek. Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki hangisi gelecek arkadaşlar? Maliki yevmiddin gelecek. Yevmiddin. İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in gelecek değerli arkadaşlar. Ve İyyâke nesta'in. Sıradakine bakalım. İhdine sıratel, ihdine sıratel hangisi gelecek arkadaşlar? Müstakim, ihdine sıratel müstakim. Sonraki sıratel lezine en'amte hangisi gelecek arkadaşlar? Sıratel lezine en'amte aleyhim. Evet.
Aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin diyoruz en sonunda. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili bilgileri eşleştiriniz. Evet, annesi, Peygamberimizin annesi kimdir değerli arkadaşlar? Bunlardan hangisidir? Amine'dir değil mi? Peygamber Efendimizin annesi. Babası arkadaşlar, Peygamberimizin babası kimdir? Tabii ki de Abdullah'tır. Evet. Dedesi kimdir arkadaşlar? Peygamberimizin dedesi kimdir? Abdülmuttalip'tir değil mi değerli arkadaşlar? Peki Peygamberimizin amcası hangisidir? Ebu Talip'tir değerli arkadaşlar. Ebu Talib'i işaretliyoruz. Ve son olarak Peygamber Efendimizin süt annesi, süt annesi de arkadaşlar, şöyle bir daha düzeltelim. Evet, Peygamber Efendimizin süt annesi de kimdir? Halime'dir değerli arkadaşlar. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor değerli arkadaşlar. Yemek yedikten sonra Allah'a şükür için elhamdülillah deriz. Doğru mu yanlış mı değerli arkadaşlar? Tabii ki de doğru arkadaşlar. Yemek yedikten sonra elhamdülillah deriz. İmanın 5 temel şartından biri de hacca gitmektir. Doğru mu yanlış mı değerli arkadaşlar? Evet, bu sorumuz arkadaşlar yanlış olacak. Çünkü hacca gitmek imanın şartlarından değil, İslam'ın şartlarındandır. Bir sonraki cümlemiz akrabalarla ilişkilerde onları ziyaret etmek. Bir daha okuyalım. Akrabalarla ilişkilerde onları ziyaret etmek önemli bir davranış sayılmaz. Doğru mu yanlış mı arkadaşlar? Tabii ki de yanlış arkadaşlar. Peygamber Efendimiz her zaman akrabalarımızı ziyaret etmeyi bizlere tavsiye etmiştir. Yine bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de de ayetler vardır. İnsanlar arası ilişkilerde saygı ve sevgi pek de önemli değildir. Doğru mu yanlış mı? Arkadaşlar, insanlar arası ilişkilerde saygı ve sevgi pek de önemli değildir. Tabii ki yanlış. İnsanlar arasında sevgi ve saygı çok ama çok önemlidir. Son ifademiz, dinimiz büyüklere saygılı olmamızı, küçüklere de merhametle yaklaşmamızı istemiştir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki de arkadaşlar doğru diyoruz buna da. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olursanız bizleri de çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.